Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, size çok güzel bir duayı haber vermeye geldim. Yatmadan önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği dualar, Allah Resulü'nün tavsiyeleri. Ya inşallah çok güzel dualar paylaşacağız yine. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı inşallah unutmayın dostlarım. İnşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yoluna canlar kurban. Bize duayı öğretiyor. Dua ayetlerini öğretiyor. Ya kendi okuduğu dualardan sesli söylüyor. Sahabilere öğretiyor. Sahabilere tavsiye ediyorlar. Ve Allah Resulü'nün sahabilere tavsiye ettikleri mübarek duaları o sahabiler asırları aşarak bize ulaştırıyorlar. Alimler, Allah dostları sayfa sayfa yazmışlar bu duaları. Elhamdülillah. Şimdi kardeşlerim, Allah Resulü ne buyurmuş bakalım. Ya Ali diyor Allah'ın Resulü. Hazreti Ali'ye söylüyor. Onun şahsında ümmeti Muhammed'e ifade ediyor. Şu 5 şeyi yapmadan yatma diyor. Bak. <laughs> Dikkat edin hocam, şaşıracaksınız. Hazreti Ali de şaşırmıştı o gün radıyallahu anh. Dedi ki ya Ali, şun 5 şeyi yapmadan yatma dedi. Kur'an-ı Kerim'i hatmetmeden, hepsini okumadan yatma. Kabe'yi ziyaret etmeden yatma. Cennette yerini hazırlamadan yatma. Ya duyuyor musun? Kur'an-ı Kerim'i hatmetmeden yatma. 4000 dirhem sadaka vermeden yatma. Kabe'yi ziyaret etmeden yatma. Cennette yerini hazırlamadan yatma. Küs olduğun biriyle barışmadan yatma. Hazreti Ali dedi ki ya Resulallah, bu nasıl olur dedi. Ben bunların hepsini nasıl güç yetireyim dedi. Ve her gece bunları. Deyince Allah Nebisi aleyhissalatü vesselam Efendimiz ne buyurdu biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'in hepsini okumadan yatma dedim. 3 tane İhlas suresi, Kul huvallahu ehad suresini okumak Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş gibidir sevap olarak. Ya başka? 4000 dirhem sadaka vermeden uyuma ya Ali. 4 tane Fatiha okumak 4000 dirhem sadaka vermeye eşittir kardeşlerim. 10 defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir.
Demen, bu da Kabe'yi ziyaret etmiş gibi sevap verir. <clears throat> 10 defa. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut. Biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Ya bunu 10 defa diyor oku. Kabe'yi ziyaret etmek sevabına eşittir. Aman ya Rabbi. Subhanallah. Başka? Cennette yerini hazırlamadan uyuma diyor Allah'ın Resulü aleyhisselam. Cennette yerini nasıl ayarlayacak, hazırlayacak? Diyor ki 10 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim de. Bunu söylemen cennette yerini hazırlamana vesiledir. Bak Allah Allah. 10 defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Duydun mu? Müjdeyi söyleyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya 10 defa Estağfirullah el azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. 10 defa bunu söylemen dargın ve husumetli olduğun insanlarla barışmış derecesinde mükafata vesiledir. 10 defa estağfirullah, istiğfar yani. Estağfirullah el azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Gördünüz mü? Ebu Ümare Bera İbni Azib radıyallahu an şöyle söylüyor sevgili kardeşlerim. Rivayet ediyor Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğunu söylüyor. Ey falan kişi dedi. Yatağına yattığında şöyle dua et. Allah Resulü söylüyor. Allahümme eslemtu nefsi ileyke ve veccehtu vecihi ileyke ve fevvaztu emri ileyke ve elce'tu zahri ileyke rağbeten ve rahbeten ileyke la melce'e ve la menca minke illa ileyk.
Amentu bi kitabikellezî enzelte ve bi nebiyyikellezî erselte. Allah Allah. Ya anlamı çok güzel biliyor musun? Allah'ım diyor, kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. İşimi sana ısmarladım. İşimde sana güvendim. Rızanı isteyerek, azabından korkarak sırtımı sana dayadım. Sana sığındım. Sana karşı yine senden başka bir sığınak yoktur. İndirdiğin kitaba, gönderdiğin peygambere iman ettim. Bak diyor ki eğer diyor Sahih-i Buhari'den naklediyorum ha, hadisi şerif söylüyorum yani. Sahih-i Müslim'den, evet bak kaynaklı. Sahih-i Müslim'den, Ebu Davud'dan kardeşlerim aktarıyorum bunları. Diyor ki eğer bu duayı yaptın, o gece yattın, ölürsen eğer o gece iman üzere ölürsün. Ölmez de velev ki sabaha çıkarsan hayra kavuşursun. İnşallah. Kardeşlerim, sevgili dostlarım, muhteşem müjde bunlar. Nebiyullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi bunlar kardeşlerim. Yine Sahih-i Buhari'de ve Müslim'deki rivayetlerde kardeşlerim diyor ki Resulullah Efendimiz buyurdu ki yatağına yatacağın zaman namaz kılmak için abdest alıyor gibi abdest al. Sonra sağ tarafına yat ve bu duayı aynen oku, zikret, böyle uyu. Ondan sonra da en son sözüm bu dua olsun diye ifade etti. Bir daha da konuşmayın diye diyor, tavsiye etti. Gördün mü? En son abdest alacaksın, yatacaksın. Ondan sonra bu şey duasını okuyacaksın. Allahümme eslemtu nefsi ileyke ve veccehtu veçhi ileyke ve fevvaztu emri ileyke ve elca'tu zahri ileyke rağbeten ve rahbeten ileyke la melce'e ve la menca minke illa ileyk amentu bi kitabikellezî enzelte ve bi nebiyyikellezî erselte. Ya bu duada kardeşlerim Allah Nebisi aleyhissalatü vesselam Efendimiz abdest alın, yatın, bunu okuyun. Sonra da bir daha da dünya kelamı konuşmayın. En son sözün bu dua olsun diye ifade buyurdu. Kardeşim sizin de en son sözünüz bu dua olsun. İşte öylece uyuyun. Uyusun da büyüsün. Ninni. Tıpış tıpış yürüsün. Ninni. Değil de siz bu duaları okuyun. Boş verin ninniyi. Ya inşallah. Allah imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm kardeşler.